Merhaba arkadaşlar. Bugün Beyza Hanım'ın tragus piercingini yapacağız. Heyecan var biraz.
Evet.
Ama daha önceden yaptırdım. Alışık olman lazım ya.
Evet, alışıyorum.
Bitti. Şimdi piercingi takacağım, tamam mı Beyza?
Hı hı.
Memleket neresi?
Çankırılıyım.
Çankırı. Sizin oranın nesi meşhurdu? Leblebisi mi?
Tuzlu.
Tuzlu leblebisi değil mi?
Hı hı.
Beyza sadece topu kaldı, tamam mı?
Hiç acımadı bu arada.
24 saat duş almıyorsun. Kulaklık takmıyorsun. Darbelerden kesinlikle uzak duruyorsun. Darbe almıyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotikli krem kullanıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.